Güneş Hanım doğduğundan beri karavanla kamp yapıyor. Abisi Notay'la beraber hep karavanda kaldı. Dedik ki bu kez ona bir sürpriz yapalım. İlk otel tatili deneyimi için Karadeniz'in incisi Abana'daki Tatilya Resort Otel'e geldi. 5 yılın üzerine karavanı bırakıp ilk defa biz de otel tatili yapacağız. O yüzden Güneş kadar heyecanlıyız. Güneş Hanım odasına yerleştikten sonra şöyle bir etrafı kesip balkondan Aquapark'ı da görünce heyecandan yerinde duramadı. Biz de hemen gerekeni yapıp hazırlanıp çıktık. İlk havuz deneyiminde Güneş'in tepkisini çok merak ediyorduk. İlk başta böyle biraz tırsar gibi oldu ama sonrasında hemen su kuşu gibi alıştı. Biraz dinlendikten sonra Güneş Hanım Aquapark'ı görünce hepten çıldırdı. Tutabilene aşk olsun. Karadeniz'in belki de en büyük Aquapark'ı olabilir. Güneş'e her yeri gezdirdim. En son o kaydırakları görünce dedi ki ben de çıkacağım. Hayır dedim Güneş, olmaz öyle şey. Neyse sonra annesini kaydırdım. Bak kızım, bu ünsüz kayması. Bu da ünsüz düşmesi. Güneş bahane oldu gibi ama sanki en çok otel tatilini biz özlemişiz gibi. Aquapark'taki çılgın anlardan sonra artık akşam yemeği vakti geldi. Şöyle güzelce hazırlanıp hemen dışarı çıktık. Her kesime hitap eden ancak çocuklarınızla çok güzel vakit geçirebileceğiniz alanların olduğu bu otelde çocuk oyun parkları, oyun alanları derken vaktin nasıl geçtiğini anlamadık. Çok acıkmışız. Hatta bir ara annesi Güneş'in ağzından toprak aldı. Neyse ki otelin restoran bölümüne gittiğinde yemekleri görünce dibi düştü bizimkinin. Yemeklerimizi de tabii ki de hanımefendiye seçtirdik. Sonra güzel canlı müzik eşliğinde yemeğimizi yedik. Güneş Hanım iyi yorulmuş olacak ki bizimle beraber gün batımını seyrettikten sonra lobiye iner inmez uyuyakaldı. Keyifli bir gecenin sonunda sabah sağ olsun terliklerini kemiren bir kızla karşı karşıyaydık. Açlıktan bayılıyormuş. Abanalı Rapunzel kahvaltıdan sonra şöyle denize ve rüzgara baktı. Dedi ki baba geçenki gibi olmasın. Geçende de girememiştim. Yok dedim kızım. Burada havalar bozuk olsa da kapalı havuz var. Doğru kapalı havuza. Hanımefendi havuzdan sonra hamama gitmek istedi. Dedim bir şartla bana bir kese atarsan seni getiririm. Vallahi bir güzel de keseledi beni. İşte Güneş Hanım'ın ilk otel tatili deneyimi böyleydi. O zaman sonraki maceralarda görüşürüz. Hoşçakalın.